Merhaba dostlar, Kripto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Bitget'in başlatmış olduğu davet etkinliğinden sizlere bahsedeceğim. Bu davet etkinliğiyle bizler buradan minimum 10 BGB kazanacağız. Yani şu anda Türk lirasına çevirirsek 70-75 lira civarına denk geliyor. Bu etkinliğe katılarak biz buradan bu ödülleri kazanabileceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede bu tarz kazançlı fırsatlara, güncel airdroplara ve kripto borsalarla ilgili eğitim içeriklerine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir de sizler için videonun açıklamalar kısmına Telegram kanalımızı da bırakıyorum. Telegram kanalımızda da bu tarz videosunu paylaşma fırsatı bulamadığım etkinlikleri orada paylaşıyorum. Anında katılım sağlayabiliyoruz. Ayrıca burada paylaşmadan önce de orada gereken paylaşımları yapıyorum. O yüzden Telegram kanalımıza da katılarak daha hızlı katılım sağlayabiliriz bu tarz etkinliklere. Bu arada hasta olduğumdan dolayı sesim de biraz kötü gelebilir. Bunun için de kusura bakmayın. Hemen videoya geçiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi Bitget'ten 10 BGB kazanabileceğimiz, minimum tabi 10 BGB kazanabileceğimiz bir davet etkinliği var. Bu davet etkinliği ile beraber bizler buradan minimum 70-75 lira civarı kazanç elde edeceğiz. Tabi bunun daha fazlasını kazanmak da sizlerin elinizde. Hemen bu etkinlikten sizlere bahsedeyim. Bu bir davet etkinliği, yani sizler buraya ya davetle kayıt olacaksınız ya da arkadaşlarınızı davet ederek buradan minimum 10 BGB kazanacaksınız. Bu etkinlik 16 Mart 30 Mart arasında başlamış. Öncelikle söylediğim gibi davet etkinliği olduğu için videonun açıklamalar kısmına ve yorum kısmına bıraktığım davet linkiyle gelip buraya kaydolabilirsiniz. Onun sonrasında yapmanız gerekenler neler? Hemen onlardan bahsedeyim. Bu sayfaya geliyoruz. Bu sayfada bizim etkinlik sayfamız. Öncelikle sizler buraya kaydolduktan sonra şuradaki etkinliğe şimdi kaydolun butonuna tıklamanız gerekiyor. Bunun linkini de ben yine açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakırım. Sizler de yine Bitget'in ana sayfasından bu etkinliği bulabilirsiniz şuradan ve etkinliğe kaydolabilirsiniz. Hemen buradan sizlerle beraber kaydolalım. Evet, bonus talep etmek için kampanyaya katılın diyor. Şimdi katıl dedik. Kaydımız başarılı. Bu etkinliğe kaydolmuş olduk. Şimdi buradan elde edeceğimiz kazançlara bakalım. Sizler ne yaptınız? Referans linkinden gelip kaydoldunuz ve bu sayfaya girerek etkinliğe şimdi kaydolun butonuna tıkladınız. Bunu unutmayın, yoksa buradan ödül kazanamazsınız. Bu etkinlik 30 Mart'a kadar sürecek. Onun da bilginiz olsun. Şöyle aşağıya gelelim. Buradan yeni kullanıcılar nasıl kazanacak, davet edenler nasıl kazanacak onlara bakalım. 10 BGB Başlangıç bonusunu almak için 20 USDT değerinde net yatırma işlemi yapın ve 50 USDT değerinde ilk işleminizi tamamlayın demiş. Sizler buraya geldiniz, kayıt oldunuz. Sonrasında KYC işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Zaten KYC işlemlerini gerçekleştirmesi de basit. İster uygulamada ister bu şekilde internet sitesinde şu insan profili simgesine geliyorsunuz. Zaten burada görebiliyorsunuz, kimlik doğrulama yazıyor. Kimlik doğrulama işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bu kimlik doğrulama kısmında ne yapacaksınız? Kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafını ve selfie doğrulamanızı gerçekleştireceksiniz. Sonrasında buraya 20 USDT yatırma yapacaksınız. Onu da varlıklar kısmında yatır kısmından yatırabilirsiniz. İstediğiniz 20 USDT veya üzerinde bir varlığı buraya ne yapacaksınız? Yatırma işlemini gerçekleştireceksiniz. Sonrasında da piyasalar kısmından işte ya da işlem yap kısmından spot işlemlerden sizler burada 50 dolarlık bir hacim gerçekleştireceksiniz. Ayrıca bu etkinliğe kaydolan kişiler 1000 USDT'lik bir hacimde oluşturursa bunlardan şanslı 100 kişi de buradan 200 BGB kazanma fırsatına dahil olacakmış. Tabi buna katılıp katılmamak sizin elinizde. Öncelikle söylediğim gibi yeni kaydolan kullanıcılar aşağıdaki referans linki ile gelip buraya kayıt KYC işlemlerini gerçekleştiriyor. Sonrasında 20 USDT yatırma işlemi yapıyor. Tabi şurada bir ayrıntı var. Net yatırma işlemi. Bu ne demek? Hemen size açıklayacağım. Bunun sonrasında 50 USDT değerinde bir alım satım gerçekleştiriyor. 20 USDT ile alım yaptınız 20 dolar. Sonrasında sattınız 40 dolar. Tekrar aldınız 60 dolarlık bir hacim zaten sizler oluşturmuş oldunuz. Buradaki net yatırmanın ayrıntısına da geleyim. Net yatırma dediği şey şurada da not olarak yazmış. Yatırma tutarı eksi çekme tutarı. Yani sizler yatırdığınızı tekrar çektiğinizde buradaki net yatırma tutarını karşılamıyorsunuz. Yani burada yapmanız gereken ne? Yatırdığınız 20 USDT'nin 30 Mart'a kadar, yani etkinliğin bitiş tarihine kadar hesabınızda, Bitget hesabınızda durması lazım. Sizler bunun için ne yapacaksınız? Bir varlık yatırdığınızda bunu USDT'ye çevirerek orada 30 Mart'a kadar tutabilirsiniz. Bu sayede buradaki ödülden faydalanacaksınız. Eğer sizler buradaki yatırdığınız varlığı çekerseniz buradaki ödüllerden yüksek ihtimalle faydalanamayacaksınız. Bunu da özellikle sizlere söylüyorum. Sonrasında zaten promosyon 2 var. Promosyon 2'de bu yaptığımız işlemleri davet ettiğimiz kişilerin de yapması gerekiyor. Bu sayede hem davet eden hem de buraya kaydolan yeni kullanıcılar buradan kazanç elde edecek. Ne yapacağız? Davet bağlantımızı buradan gidiyoruz. Davet bağlantımızı kopyalıyoruz. Şöyle gidelim. Gördüğünüz gibi burada benim referans kodum ve davetiye linkim var. Buradaki davetiye linkiyle veya referans koduyla arkadaşlarımız kaydolduğunda buradaki etkinliklerden faydalanabileceğiz. Ama En başta da söylediğim gibi etkinliğe şimdi kaydolun butonuna tıklamayı unutmayın. Hem siz hem de yeni kaydolan kullanıcılar bu butona kesinlikle tıklıyor. Sonrasında bir önceki etkinlikte söylediğim işlemleri gerçekleştirdiğinde buradan her iki tarafta 10 BGB yani 70-75 lira civarı kazanç sağlayabilecek. Ve bu söylediğim ayrıntıyı da kesinlikle unutmayın. Yatırdığınız 20 USDT etkinlik bitene kadar yani 30 Mart'a kadar bu hesabınızın içinde duracak. Eğer çekim işlemi yaptığınızda bunu net yatırmadan düşer ve 20 USDT yatırmış olarak görünmezseniz bu şekilde de bu ödüllerden faydalanamazsınız. Ödüller ne zaman yatacak peki? Ödüller etkinliğin bitiş tarihinden 10 iş günü içerisinde hesaplarımıza dağıtılacakmış. Bunu da söylemiş olalım. Bu konuyla ilgili sizlere söylemek istediğim bu kadar. Eğer sizler buradan 10 BGB'lik ödülü kazanmak istiyorsanız bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki işlemleri yapıp yapmamak her şey size kalmış, sizin kararınız. Ben sadece sizleri bu konu hakkında bilgilendirmek için hızlı bir şekilde bu videoyu çekmek istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmından bana yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.